Son zamanlarda futbol camiasının en popüler ve aynı zamanda en iyi isimleri Messi ve Ronaldo'dur şüphesiz. Messi ve Ronaldo'ydu daha doğrusu. Tabii ki de her şey zamanla gelişiyor ve aynı zamanda da değişiyor. Yıllar geçtikçe sevdiğimiz insanlar da yaşlanıyor. Buna futbolcular da dahil tabii ki. Mesela Ronaldo'ya baktığımız zaman son zamanlarda iyi oynayamıyordu. İyi oynuyor olsa bile en azından kariyeri kötü gitti ve şu anda kendisi El Nasır diye bir Arap takımında. Ronaldo'nun herhangi bir maçını izleyen var mı PSG ile yaptığı maç dışında? Açıkçası ben izlemedim. Sadece PSG ile El Nasır maçını izledim. Gerisine hiç bakmadım bile. Anlayacağınız Ronaldo silinip gitme yolunda ilerliyor. Aynı zamanda Türkiye'den birçok fanı, birçok hayranı olmasına rağmen deprem zamanında Ronaldo yardım yapmadığı için birçok insan ona kızmıştı. En azından Türkiye'den kızmışlardı. Ronaldo ve Messi sürekli rekabet halindedirler ve hayranlar tarafından da sürekli karşılaştırılırlar. Türkiye'de de sürekli Messi mi yoksa Ronaldo mu tartışılmaktaydı. Açtığım canlı yayınlarda bile sürekli bana bunu soruyorlardı. Ancak son zamanlarda anladığım kadarıyla Ronaldo Türkiye'nin ve Türk insanının gözünden düştü. Hem kariyerini kötü yönetti hem de Türkiye'ye yardım etmedi. Bu da elbette ki insanların gözünden onu düşürmeyi başardı. Tabii Ronaldo sonradan yardım etti bu arada arkadaşlar. En azından ben böyle bir haber gördüm. Ne kadar gerçek ne kadar yalan bilemiyorum. Ancak iş işten geçtikten, tepkiler geldikten sonra yaptığın yardım ne işe yarar? Messi tarafına geldiğimiz zaman Messi yine PSG'de kalmaya devam ediyor. Mbappe, Neymar, Messi falan PSG'de devam ediyorlar ve Messi şimdilik kariyerinin zirvesinde hala. Muhtemelen artık insanlar Ronaldo'dan ziyade Messi'yi tercih ediyordur diye düşünüyorum. Açıkçası ben Ronaldo'cuydum, Messi'ye döndüğümü söyleyebilirim. Çünkü Messi deprem olduğu anda Türkiye'ye bağış yaptı. En azından ortaya çıkan haberler bu şekildeydi. Büyük büyük sayfalar böyle haberler yaptılar. Bu da tabii ki de bir Türk olarak Messi'ye sempatimizin oluşmasını sağladı. Bunun yanında dediğim gibi kendisi kariyerini harika bir şekilde devam ettiriyor halen daha. Bir tek bizim değil herkesin Messi'ye sempatisi oluştuğu için Spiderman filmleriyle ve PlayStation cephesiyle tanıdığımız Sony şirketi Messi'ye bir dizi çekmeye karar verdi. Başlıkta ve kapakta zaten mutlaka görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, kesinlikle doğru, Messi'nin dizisi geliyor. Baya baya o efsane dizi oluyor. Ancak tabii ki dizi oluyor desek bile bu tamamen herkesin istediği şekilde olmayabilir. Çünkü Sony Messi'nin dizisini animasyon tarzında yapacağını duyurdu. Ve bu işi Sony yapıyorsa muhtemelen Messi'nin dizisi Amazon Prime'de vizyona girecektir. Çünkü Sony'nin arası Amazon ile iyi. Ama belki de diğer platformlar fazla fazla para teklif ederler ve belki de onlar alabilirler. Mesela Netflix bunu kapmaya çalışacaktır. Disney Plus bunu kapmaya çalışacaktır. HBO kapmaya çalışacaktır. Çünkü dünyaca ünlü bir adamın dizisini çekecek bunlar. Ayrıca gelen detaylara göre de Messi'nin hayat hikayesi anlatılacakmış bu animasyonda. Bölüm bölüm Messi'nin en dipten en başa doğru yükselişini izleyeceğiz. Ama bu durum birazcık sıkıntı. Çünkü sen Messi'nin dizisini çekiyorsan mutlaka o diziye Ronaldo'yu da dahil etmen gerekiyor. Yani çünkü bu adamın zaten ezeli rekabet ettiği kişi Ronaldo'ydu. Ortaya bir Messi dizisi çıkartırken Ronaldo'yu mutlaka dahil etmek zorundalar ancak ben Ronaldo'nun da bu teklifi kabul edeceğini zannetmiyorum. Bu yüzden de Ronaldo'yu dahil etmeden şöyle bir şey yapabilirler. Adamın sallıyorum küçüklüğünden başlarlar, futbola başladığı ana, Barcelona'ya gittiği ana kadar bütün hayat hikayesini anlatırlar ve orada bitirirler. Ronaldo ile mücadelesine, Real Madrid ile kapışmasına falan hiç değmeden diziyi bitirebilirler. İşte o zaman Ronaldo'ya vesaire vesaire gibi insanlara değinmeden Messi'nin hikayesini harika bir şekilde anlatabilirler.
Sony cephesinin bu animasyonu yapmasından ötürü benim kafama şu da geldi. Sony'nin son zamanlarda yaptığı en popüler animasyon Spider-Man Into the Spider-Verse'tü. Ve kendisi o kadar çok popüler oldu ki bütün piyasa onun animasyon tekniğini kopyalamaya başladı. Mesela Çizmeli Kedi 2 bu animasyon stiline geldi. Aynı zamanda Ağustos ayında çıkacak olan Ninja Kaplumbağaların yeni animasyon filmi de bu stilde çekildi. Dolayısıyla animasyon piyasasına yön vermiş olan bu stili Sony bence Messi'nin dizisinde de kullanacak. Ben bu animasyon tarzını seviyorum. Messi dizisinde bunu görürsek açıkçası memnun kalırım. Ne böyle aşırı gerçekçi görünüyor ne de böyle çok çizgi romanvari görünüyor. İkisinin ortasında bir denge kuruyor bu animasyon tarzı. Messi'yi de öyle izlemek bence keyif verecektir. İlerleyen zamanlarda belki Messi yaşlandığında veya vefat ettiğinde mutlaka live action bir dizi de gelecektir. Yani gerçek oyuncularla beraber bir dizi gelecektir. Ancak şimdilik Messi yaşarken animasyon ile idare edeceğiz. Ben bu dizi için gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım ne zaman çıkacak, yani çıkış tarihi falan tabii ki de hiç belli değil. Daha yeni duyuruldu. 2, 3 belki 4 yıl içerisinde Messi'nin animasyon dizisini göreceğiz. Belki de daha erken görürüz, hani belli mi olur? Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.